Merhabalar. Ülkemizin gündemini meşgul eden bugünlerde sokak hayvanları konusu vurun abalıya metoduyla tüm hızıyla devam ediyor. Az önce okuduğum bir kaynakta diyor ki, ülkemizde diyor her yıl iki yüz kişi sokak hayvanları yüzünden hayatını kaybediyor. Şimdi altı Şubat depremlerinde hayatını kaybeden insanlarımızın sayısı ne kadar, düşünsenize bir kere yani beş tane altı tane şehir yerle bir olmuş. Aşağıda gösterilmeye çalışılırken sokak hayvanları konusunda sayı devamlı yukarıda tutulma, saldırılar olduğu devamlı, sanki zannedersiniz P K K terörü gibi. Tüm çabayla, gayretle yukarıda gösterilmeye çalışılıyor. Şimdi ben sormak istiyorum size. Eğer siz dürüstseniz devletin bütün kaynakları elinizde değil mi? Açacaksınız, diyeceksiniz ki bakın burada şu köpek hav dedi, bu kedi miyav dedi. Bu kıçını ısırdı, bunun bilmem ne ısırdı. Orana vurduğunuz zaman, yani biz iki yüz kişinin öldüğünü falan da inanmıyoruz. Belki ülkemizde bir kişi ya da iki kişi e, hiç olmaması gereken, tabii ki insanların, herkesin, kimsenin, hiçbir insanımızın kayıba uğramasını hiçbirimiz istemeyiz. Hiçbir çocuğun bir zarara uğramasını istemeyiz. Ama açacaksınız, devlet sizin elinizde. Listeleyeceksiniz. Nerede olmuş? Burası efendime söyleyeyim meskun mahal mi? Efendime söyleyeyim şurada çok köpek var. Tamam. Alacaksın, orada çok köpek varsa barınağa koyacaksın. Adamın şimdi bunu hayvanları uyutacaklarını söylüyorlar. Neye göre uyutacaklar? Şimdi adam beş yıldır mahallede bakılan bir tane iki tane köpek var. Şimdi adam ne yapacak? Zararsız hayvan gelmiş on yaşına, on bir yaşına. Bu hayvanı, yani şimdi bu listeyi yaparken hiçbir yerinizde kaynak yokmuş gibi bu kadar ölü var, bu kadar yaralı var, bu kadar bilmem ne var. Yok öyle bir şey. Yok. Adam orada ihtiyar kadına köpek saldırıyor, video çekiyor. Ulan video çekeceğine sen hoş lan tut desene kardeşim. Ne oldu ya, biz ne zaman bu kadar kibar olduk ya? Yani şimdi artık dünya eski dünya değil. Ayrıca bir medeni olmanın, bir ülkenin medeni olmasının e, şeyi de e, sokak hayvanlarını öldürmek değil. Sokak hayvanlarını öldürmeyerek bir çözüm bulabilmek esas medeniyet. Yani siz e, emeklinize on bin lira para vereceksiniz. Adam kıçına don alamayacak. Ama olsun, biz sokak hayvanlarını öldüreceğiz. Uyutacağız onları, uyusunlar. Sonra belki bir ileride uyandırırız. Metodu şeyi var tabii. Böyle düşünenler de var. Ondan sonra e, şey yapacağız. Efendime söyleyeyim, medeni olacağız. Hayır kardeşim, medeniyetin ve uygarlığın yolu halkını zengin etmekten geçiyor. Öyle bir dünya yok.
Elinde senin adli vakaların sıralaması var. Şu hayvan şurada hav dedi. Bu hayvan bunun kıçını ısırdı. Şurada bilmem ne oldu. Bakacaksın. Kaç tane çocuk tacize uğradı bu ülkede? Kaç tane kadın öldürüldü? Kaç tane trafik kazası oldu? Kaç tane cinayet oldu? Senin Güvenli Sokaklar Derneği var bir tane. Güvenli Sokaklar Derneği'nin kıçı yiyorsa çıkacak İstanbul'da mafyalara biz diyecek güvenli sokaklar istiyoruz diyecek. İstanbul'da güvenli sokaklar mı var? He? Balkan mafyası herkes birbirine o yok yukarı Çeçenistan'dan gelenler, yok Makedonya'dan gelenler, yok oradan gelenler, yok buradan gelenler. Biz medeni ülke olacağız, köpeklerimizi öldüreceğiz. Kardeşim, bu devletin elinde adli kayıtlar var. Bu kayıtları çıkaracaksın. Çıkaracaksın. Dürüstlük buradan geçer. Bu ülkenin sahibi biziz. Bu ülkenin sahibi halk. Çıkaracaksın sen kayıtları. Diyeceksin ki bakın benim halkım. Açıyorum ben size emniyetin kayıtlarını. Bu kadar cinayet işlenmiş, bu kadar trafik kazası olmuş, bu kadar hırsızlık olmuş, bu kadar köpek insanları öldürmüş, bu kadar köpek. E sen şimdi mecrada yaşıyorsun. Ondan sonra çocuğunu salmışsın. Ya sen kardeşim yedi yaşında sekiz yaşında çocuğu bugün bırak mecrayı. Alışveriş merkezine gönderemezsin ya. Gönderebilir misin çocuğunu sen tek başına? Gönderemezsin. Neden? Çünkü dünya öyle bir yere gelmiş ki organ mafyası var. Çocuk tecavüzcüleri var. Çocuk kaçıranlar var. Çocuk satanlar var. Ya sen köpeklerin sahibi yok, hayvanların şeyi yok. Ya bir yerde bir olay olduğu zaman olayın olduğu yere gidilip orada soruna çare aranır. Bize bir kere bir soracaksın. Gel bakalım be kardeşim diyeceksin. Bu soruna sizin çözüm öneriniz nedir? Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Herkes zannediyor ki o yazlıkçılar var ya, köpekleri alıyorlar. Ondan sonra evet öyle şerefsizler var. Senede iki tane kedi alıyor. Çocuğun hevesi geçince kediyi sokağa salıyor. Bu arada kedi hayvanından da rahatsızlık duyan varsa onların da Allah bin türlü belasını versin. Yani bir kediden bile rahatsız olan insanlar var. Ama merak etmeyin, bu dünya size kalmayacak. Yani anladınız mı? Ölüm herkese var. Bizim için tek adalet bu zaten. Başka bir adalet yok zaten bu dünyada. Yani siz bunu alacaksınız, bunları listeleyeceksiniz, insanların önüne koyacaksınız. Bir kere yazlıkçılar ne yapıyor? Hayvan atıyor. Ne demiştik? Hayvan atıyor. Yazlıkçıların hayvan falan atıyor. Gelin burada e, Saros Körfezi'ndeki sahillere. Kalan insanlar emekli insanlar. Bakın bakalım. Böyle cins köpek, şimdi bizim adını bilmediğimiz Saint Bernard, Rottweiler, Terrier, e, Setter şey e, var mı? Atan var mı yani evine getirip de böyle cins işte husky, husky neyse yani bir cinsi, biz sokak hayvancısıyız çünkü cinsini bilmiyoruz. Var mı? Ha Bodrum'da atıyormuş. Efendime söyleyeyim Marmaris'te atıyormuş. Onlar zengin piçleri. Anladın mı? Kendi piçine köpek alıp ondan sonra hevesi geçince hayvanı sokağa bırakan onlar şerefsizler zaten. Onlar, onları ayrı kategoride tutuyoruz. Ama bak ben size bir şey söyleyeyim. Bu olayın çözümü, evet olaya yerinde müdahale edeceksin. Baktın elli tane köpek geziyor. elli tane köpek geziyorsa onu sen alacaksın oradan. Nerede geziyor?
İşte şehrin, caddenin ortasında geziyor. Tamam, alacaksın. Ona bir şey demiyoruz. Alacaksın, barınağa koyacaksın. Ama onun yanında sakin hayvanı, adamın, esnafın, e, konunun, komşunun hayvanını ne yapacağız bunu? Yani hırlıyı, hırsızı hangisini ayıracağız? E ben yaptım oldu. E kardeşim bugüne kadar sen yaptın oldu. Olmadı işte. yirmi iki senedir olmadı. Ülkenin geldiği durum ortada. Tamam, senin bürokratların, memurların iyi çocuklar, söz dinleyen çocuklar. Sen ne dersen onu yapıyorlar. Ama böyle olmaz. Sen bunu böyle olmaz. Sen bir kere geleceksin, sahipli hayvanı olan insana bile, çiftli olan hayvanın olan insana bile diyeceksin ki bu hayvanı kısırlaştıracaksın. Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Bütün köylerdeki muhtarlara talimat vereceksin. Hayvanseverlerin eşliğinde bunlara diyeceksin ki bu hayvanlar kısırlaştıracak. Bir kereye mahsus çöp parası gibi sizden para alacağız. İndirim yapacağız. Veterinerlere de diyeceksin ki ülke genelindeki veterinerlere bize yardımcı olacaksınız. Bu hayvanları kısırlaştıracağız. Şimdi ne oluyor biliyor musun? Senin Marmaris hariç, hani şimdi o sosyete köpekleri falan, onları geçelim. O petçilerden oluyormuş falan. Onlar kıçı kırıkların uydurduğu şeyler. Hayır. Sorunun kaynağı nerede biliyor musun? Köylerde. Adam şimdi evinde çoban köpeğe bakıyor. Ne vereceğim ben ona be ya? beş bin lira, on bin lira kısırlaştırma parası diyor. on tane yavruluyor. Sürüsünün başına iki tane erkeği alıyor. Geri kalanı efendime söyleyeyim getiriyor bir ilçeye, başka bir köye atıyor. İlçelerden toplanıyor, illere atılıyor. Ya siz bunları soruyor musunuz? İki tane kıçı kırık bürokrat çıkıyor. Öyle oldu efendim, böyle oldu efendim. Öyle oldu efendim değil. Soracaksın bize, geleceksin, diyeceksin ki bunu nasıl çözüm üretelim? Gelin üretelim biz size çözüm. Sahipli sahipsiz. Hepsini kısırlaştıralım. Üç senede zaten hayvan yaşayan yaşar, yaşamayan nesli tükenir. Şimdi adam gelmiş bizim orada ormanın başına on iki tane köpek atmış. Kim atmış bunu? Yazlıkçı mı atmış? yetmiş beş yaşındaki emekli memur Ahmet Aga mı atmış bunu yani? Hayır. Hayır. Yani ben yaptım oldu. Ya sen yaptın olmuyor işte. Olmuyor. Ülkede bir sürü sorun var. Eğer mesela bu kadar, yani bir de şey var, bir öğreti var. Neydi o? Seviyoruz yaratılanı yaratandan ötürü. E sevdiniz yaratılanı yaratandan ötürü bütün Orta Doğuluları, Afrikalıları. Cenab-ı Allah bile size yardım etmedi. En azından madem bu kadar iyilik yaptınız, bu kadar savaş mağduruna baktınız, hadi biz neyse ama siz baktınız, milletin rızkını verdiniz, onu verdiniz, bunu verdiniz. En azından Cenab-ı Rabbil Alemin size bir yardım edebilirdi, değil mi? Doları bu kadar patlatmazdı. Yani ülkenin muhtelif yerlerinde madem bu yardımsever halkın insanına bir Cenab-ı Allah yardım ederdi. Demek ki doğru bir şey yapmamışsınız, yanlış bir şey yapmışsınız. Yanlış yaparak Allah bizi affetsin, Allah sizi affetmez.
Bu bilgisayar değil. Cuma günü hayırlı cumalar diyerek küçük reset, Ramazan'da Kadir Gecesi'nde de büyük reset yaparak, kendinize büyük format atarak günahlardan kurtulamazsınız. Bunu oturacaksın. Gel bakalım be kardeşim. Gel bakalım, çağıracaksın bize. Gel bize bir sürü tıraş yapıyorsun. Anlat bakalım nasıl yapabiliriz bunu. Bir soracaksın. Ya burada sorun varmış. E şimdi sen adam kadın katilleri, kocaları kadınları öldürüyor. E bütün erkekleri öldürelim, hepsini adam yapalım mı diyorsun? Demiyorsun. E şimdi burada bizim zararsız hayvanlar. Ne yapacağız bunları? Hepsini öldüreceğiz mi? Şimdi bugün yarın bir gün ne olacak mesela? Sen diyeceksin bunları alan alsın çipli. Ondan sonra çipli adam sokaktaki köpekler ölmesin diye adam köpekleri üstüne alacak. Hep insanları böyle zorlayarak. Ondan sonra diyeceksin bunları salmayacaksın. E almasaydın. E atamazsın. Yok. Akıl, bilim, bir şey üreteceksin yani. Yani sen şimdi oraya koyarsan kadar tabii başkanım, tabii müdürüm, tabii amirim. E adam her kişi bilemezsiniz ya. Ya siz her şeyi bilemezsiniz. Biz de bilemeyiz, siz de bilemezsiniz. Ama buna çözüm üretmenin yolu bu değil. Bu hayvanları öldüremezsiniz. Ya Almanya şöyle yapmış. Ya yem Almanya, Yunanistan altı ay boyunca kısırlaştırıyor. Ondan sonra aldığı yere bırakıyor. Ne olacak? Sen şimdi bunları yaparak yarın bir gün Erbil'den adamlar köpeklerini salacak. İran'dan köpeklerini salacak. Türkiye'de köpek yok diye. Nasıl yapacağım bunu? Kesebilecek misin sen bunun önünü? Hangisini öldüreceksin? Hangisini uyutacaksın? Hangisini toplayacaksın? Hangisini bırakacaksın? Ne yapalım? Hepsini öldürelim. Ne oldu? Padişahım çok yaşa. Aynı döndük işte kaç? İkinci Murat mı? İkinci Mahmut mu? Dördüncü Mahmut mu? Ne onun yaptığı hayırsız ada olayına bu dönecek. Bu olmaz. Bu olmaz. Hayvanseverlerden korkmayın. Ha bir de geri zekalılar var. Ben hayvanları seviyorum ama. O ama var ya, işte o amayla olmuyor. Bir sorun insanlara. Fikir üretelim. Hep beraber üretelim ya. Ya biz zannedersin ki ülkede yani biz mesela Trakya'da, bak bakalım Trakya'da hangi köpek hangi, ya ısırmış. Ya ısırır tabii kardeşim. Isıranı da var bunun, ısırmayanı da var. Sen al bakalım. Herkesi evine alabilir misin misafir olarak? Alamazsın. İyisi var, kötüsü var, tecavüzcüsü var, katili var, esrarcısı var, psikopatı var, alkolü var. Bu bir ülke, bu bir mozaik. Bu mozaiğin içinde her şey var. Otu var, boku var, karıncası var. Her şeyi var. E ne oldu şimdi? Hadi bakalım. Şimdi yani popüler gözü köpekler. Böyle bir yalan yok. Liste yapacaksınız ya. Allah rızası için bir şey yapacaksanız liste yapacaksınız. Hayvan benim kıçımı ısırdı, geçerken bana böyle yaptı. E ısırmışsa ısırmış. Bakalım bakacak kaç tanesi ısırmış. Kaç tanesi bilmem ne yapmış. Ondan sonra e, sen mesela sabahın köründe Keçiören'de çocuğun eğer yollamayacaksın kardeşim, mezra bir bölgede, arazinin açık olduğu bir bölgede çocuğunu okula götüremiyorsan küçük çocuğu karanlığında, sabahın karanlığında, kışın yollamayacaksın kardeşim. Sen köpeği bırak. Köpeği itten, kopuktan, esrarcıdan, şeyden zaten çocuğunu koruyacaksın. Yollamayacaksın. O gün o çocuğu oraya yollamayacaksın kardeşim. Olay bundan ibaret. Hani bu kadar basit. Yani şimdi bakıyorum herkes bir şey söylüyor. Ne olacak? Büyük sorun. Yok öyle bir sorun. Öyle bir sorun yok.
Öyle bir sorun yok. Burada şu da var. Hayvanseverler için değil. Biz şimdi hayvansever olarak gözüküyoruz. Bir de hayvan sevmeyi bağında bahçesinde köpek bakanlar var. Mesela yani köylerde bu genel bu yani. Bu genel buradan şey yapıyor. Adama diyeceksin ki hayvanını kısırlaştıracaksın. Bunlar hayvansever diye bunların şeyle alakası yok. Bunlar konunun özü bu. Yani o kadar çok şey var ki hepsini bir araya toplayıp da e, söylemek de şeyden çıkıyor. E sen, bir tanesi çıkıyor diyor ki ya diyor siz işte senin çocuğun olsa, ya çocuğuna dikkat edeceksin. Benim çocuğum olsa senin çocuğun olsa diye bir şey yok. Senin çocuğun benim çocuğum diye bir şey yok. Güvenli sokaklar istiyorsanız önce insanlardan başlayacaksınız sokakları güvenleştirmeye. Anlatabiliyor muyum? E şey ne yapacağız şimdi mesela? E, domuzları ne yapacağız? Şimdi çok güzel. yirmi beşli otuzlu gruplar halinde geziyorlar Antalya'da, Bodrum'da, Akbük'te. Onu ne yapacağız şimdi? Bunu ne yapacağız? He? E şimdi mesela köpek olmayan yerlere kurt iniyor. E şimdi bazı hayvanseverler mesela on tane köpek alacak, on tane köpek alacak, üstüne geçirecek, çiftleşecek bu hayvanları. Bu sefer insanların kapısına dayanacaksınız. Diyeceksiniz ki sen bunu alacaksın, evinde bakacaksın. Ya siz milletin rızkını verdiniz, alemin arabına, itine, kopuğuna bir sürü soktunuz. Türkiye'nin sınırını şey yaptı. Biz size dedik mi bizim rızkımızı vermeyin? Alın evinizde bakın dedik mi? Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Gelin sorun. Biz düşman değiliz. Ölmek gerektiği zaman bu vatanda herkes köpeği seven de ölüyor, sevmeyen de ölüyor. Bizi çağırıyorsunuz. Bize soracaksınız. Biz sizi ekonomiyi düzeltin diye seçtik. Şimdi memurlara bakıyoruz, bürokratlara, aman biri bana bir şey der. Ya sana kimse bir şey diyemez. Fikir üret, çözüm üret, fikir üret. Ne kadar kolay ya. İşte barınakları bu kadar. Şimdi mesela ben düşünüyorum. Müsteşarın bir tanesi çıkıyordu ki işte sayın amirim, sayın bakanım, işte şimdi biliyorsunuz barınaklarda da zaten ülkenin durumu da e ne yapalım? E barınaklara da zaten bu kadar mama yardımı yapıyoruz, bu kadar. Abi siz Audi'lerden başlayın, tamam mı? Önce tasarrufa Audi'lerden başlayacaksınız, sonra barınaklara geleceksiniz. Sizin barınağınız var. Yani, yani neresinden tutayım, çağıracaksın. Biz halkız. Biz ölmek gerektiği zaman çağırdığınız insanlarız. Şimdi bazı yavşaklar diyebilir, sen ölme. Bu vatan sizin babanızın malı değil. Ben ölmezsem, ben ölmem gerektiği zaman otuz beş sene önce gerekeni yaptım. Bugün de gerekiyorsa vatanım için gerekeni yaparım. Ben bu ülkenin halkıyım. Bana soracaksın. <coughs> Onları sorduğunuz gibi bana da soracaksın. Hepimize soracaksın. İtine, kopuğuna soracaksın bize. Soracaksınız. Bize soracaksınız kardeşim. Ben yaptım oldu. Ya ne kadar güzel ya. Siz yapmanız gereken işleri düzgün yapın. Böyle boktan işleri de bir bilenlere sorun ya. Bir Allah rızası için Allah'ı seviyorsunuz ya. Yaratılanı da seviyorsunuz, yaratandan ötürü. Olmaz. Bize bir sorun. Teşekkür ediyorum.